İşimiz de gitti. Hastalandı. Daha doğrusu ölmemiş, karıyı direkt öldürdük. Yaşlanmış harbiden. Aha. Bunu çiçekte almıştık sanki. Çiçekte aldığımız mavi bir şey vardı. Bu ne oğlum öyle? Heh, tamam. Dur oraya gidiyorsun da ben oraya nereden geçeceğim? Ha tamam, düz gidiyormuş. Oğlum önümü adam akıllı göremiyorum ki. Buradan çıkmayacak mıyız ya? Yok. Nereden çıktığımızı bulsam. Yok, çıkamıyor. Burada bir olay var mı? Burada bir olay var. Buradan gidiyor. Aynen buradan gidiyormuş. Tamam. Değişik bir bölüm ha. Bölümün ismi daha çıkmadı. Yazmadı. Dur şurada şey var abi. Yok abi almayacağım, vazgeçtim. Boş yere düştük buraya. Anı vardı da boş ver. Aslında anıları da yani hani ikinci sefer oynarsam o zaman toplarım.
Kral burayı komple aydınlatıyormuş böyle. Kral nereye öyle? Ha. Oradan buraya geldi ya. Gelim hemen. Hop. Böyle zamanı durdurmayı çok az yapıyorum ben. Aslında yapmam lazım. Böyle yerlerde işe yarıyor. Lan kayıyor kayıyor. Oldukça sakin bir bölüm bu arada bak. Biraz karanlık ama artık aydınlatıyoruz onu da. Oy. Güzel. Ama gerçekten güzel yapmışlar oyunu. Helal olsun. Lan dur, nereye gidiyorsun? Dur bakayım orada öyle. Şimdi buradan görmüyoruz ki. Lan dur. Yere atlayacakmışız lan. Ben de ışığı bekledim. İleride yol mu var acaba diye. Dedem benim hem atlayayım ısınıyor be. Dedem biraz kötü şeyler yaşamış ama yani biraz değil bayağı. Ama hala hayatta yaş yaşıyor derken dur. Buradan gideceğiz.
Yani tabii bunu yaşamak denilirse. Gerçi oyunun başında öldük, bizi yaktılar da. Şu an hayatımızı gör. Oğlum ben nereye geldim ya abi? Dur bir saniye, merak ediyorum. Heh. Böyle. Oğlum çok güzel yapmışlar ya bölüm tasarımları falan. Bu bölüm de oldukça hoş. Nereye geldik böyle? Olduğu için mi öyle yaptı? Ya da karanlık diye mi? Su diye. Yoksa yol buradan. Buradan mı? Böyle dolaşıyor kral. Kral nereye gittin ya? Dur gel bakayım. Ben oraya nasıl geçeceğim? Acaba ileride yol mu var? Bence yok. Hatta düz mü devam edeceğiz? Bu bildiğin, bu bildiğin gitti oraya abi. Gel geri gel. Burada taş gibi bir şey görmüştüm. Muhtemelen onun üzerine atlayacağız. Ha şu. Ha ana. Ha gerçi burası derin su değilmiş lan.
Ah, kötü bir anı. Dur abi, burası derin su değilmiş. Ben derin su sandım ya. Direkt karşıya geçebilirim buradan. Bildiğin ırmak. Heh. Neyse. Ya abi anı ama anı da anı değil ki öyle anı. Tatsız ya. Oha. Elinden tuttuğumuz zaman. Vay be. Şimdi kral, yine buradan yürüyeceğiz. Eşimizle olan anılarımızı hatırlıyoruz böylelikle. Yürüyecek miyim hala? Ha, yürüyeceğim. Bölümün ismi Umut'muş bu arada, söylemiş miydim? Çok üzücü bir bölüm. O ses ne? Eşimiz mi? Umut. Evet. Başarımdan gördüm ben de bölümün ismini. Bölüm sonu söyledi bölümün ismini.